Efendim, bizim hep bu kürsüde bir boy sorunumuz oluyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi de hoşgörünüze sığınıyoruz. Çok kıymetli kardeşlerim, hakikaten bugün Bayburt benim komşum. Burada olduğum için çok mutluyum gerçekten. Ve hanımlara baktığımda da hitaptan önce bunu söyleyeyim. Sanki her biriniz annem ve sizlere sarılma hissi doğdu içimde. Evet, değerli divan, çok kıymetli milletvekilim, çok değerli Genel Merkez MKYK üyem, MYK'm, belediye başkanım, belediye başkanımın değerli eşleri, çok kıymetli İl Kadın Kolu Başkanım, İl Başkanım, Gençlik Kolu Başkanımız, ilçe başkanlarımız, önceki dönem il başkanlarımız, belediye başkanımız, belde başkanlarımız, çok kıymetli Gümüşhane Kadın Kolları Başkanımız, Erzurum Kadın Kolları Başkanımız. Değerli arkadaşlarım, bugün sizlerle burada 7. olan Bayburt Kadın Kolları Kongresi'nde birlikte olduğum için çok mutluyum. Benden önceki konuşmacılar işte efendim birçok metin hazırlıyoruz. Biz sizin huzurunuza gelmeden önce bayağı bir metin çalışıyoruz. Yani acaba ne desek, ne yapsak, değerli hanım kardeşlerimize, Bayburt'ta hemşehrilerimize neler söylesek diye. Tam böyle düşünürken bir şiirle sizi size anlatmak istedim. Bakalım becerebilecek miyiz? Evet. Bayburt her yanı gül dolu bülbül aratmaz. Güllere gül katıp dal açar Bayburt. Samyeli esse de gönlü sarartmaz. Mazlum yurt olur yol açar Bayburt. Sevene can sunar sevdalı kızlar. Gökyüzünü süsler ay ve yıldızlar. Yardan ayrı düşen bir yürek sızlar. İnsanı çok sever, hal açar Bayburt. Havası çok soğuk, ayazı serttir. Yazları hoş, serin, kışları derttir. Kadını iffetli, erkeği merttir. İlkbahar gelince el açar Bayburt. İnsanı emindir, sözü karartmaz. Ayazı var fakat özü karartmaz. Milleti dürüsttür, yüzü karartmaz. Mevla'ya baş eğip el açar Bayburt. Ovası çimendir, dağları çiçek, garipler yurdudur. Bu da bir gerçek. Taş dibinde bile aç kalmaz böcek. Sevdası uğruna kol açar Bayburt. Aslında Bayburt bu. Yani Anadolu'nun en güzel, en müstesna, en değerli, kültürle harman olmuş güzelliğin her türünün bulunduğu bir kent Bayburt. Ben bugün Bayburt'u ilk kez gördüm. Daha önce Türkiye'nin birçok ilinde dolaşmıştım. Yanı başında komşu kızıyım, Erzurum, İspirliyim ama ne yazık ki bu kadar güzel, insanı güzel, kadını güzel, genci güzel bir şehirden mahrum kalmışım. Ama çok mutlu oldum. İyi ki gelmişim, iyi ki sizlerle bir aradayım.
Efendim, bildiğiniz gibi AK Parti bir dava partisi. Hak Partisi mazlumun hakkını koruyan bir parti. Kurulduğu günden bugüne, 2002'den itibaren biz partiyi kurarken başta Sayın Cumhurbaşkanımız, siz kıymetli kadın kollarımızla beraber birlikte Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz ama hak temelli bir ülke inşa edeceğiz dedi. Elhamdülillah 23 yıldır sizler çalmadık kapı, girmedik gönül, gitmedik yol, gitmedik ev bırakmadınız. Biz sizlere minnettarız. Ben de kadın kollarından gelen, kadın kollarında yetişmiş bir kardeşiniz olarak hakikaten emeklerinizi ne yapsak ödeyemeyiz. Beyler, sizlerden de rica ediyorum. Hakikaten bugün sevindim de Bayburt'ta Kadın Kolları Kongremizde bu kadar beyefendinin katılmış olması beni mutlu etti hakikaten. Birçok yerde daha çok beyler çok katılmaz. Bir şekilde mazeretlerini de sunarlar. Ama görüyorum ki birlik ve beraberliğimiz burada pekişmiş durumda. Benden önceki konuşmacı arkadaşlarımıza da gerçekten düşünceleri için çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, neler yaptınız neler, az önce il başkanımız da söyledi. Bir videoda başladığımız yerden geldiğimiz yere hayal bile edemediğimiz şeyleri gerçekleştirdik bizler. Hem kadının eğitimde, istihdamda, siyasetteki temsilinde, meclis üyeliklerinde, belediye başkanlıklarında, efendime söyleyeyim meslekte, hakimde, kadın valiler, kadın belediye başkanları, efendim kadın mahkeme başkanları, bunlar bizleri çok mutlu eden gelişmeler. Her şeyden önce ben Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcılığı yaparken aslında AK Parti kadınların hayatını değiştiren bir parti olarak kurulmuş hakikaten. Yapılan her hizmet sizin hayatınızı değiştirdi arkadaşlar. Sizinle birlikte toplumun tamamını tabii ki. Her şeyden önce hem çalışma hayatına dahil olması. En basiti bakın, ben gördüğünüz gibi engelli bir kadınım, doğru mu? Şöyle omuzumuzdan geriye baktığımızda bundan 23 yıl önce engellilerin bulunduğu yeri bile düşünseniz sizler neler yapmışsınız, bu yeterli. Ya bir evde odanın bir yerine kapatılmış ya da bazıları zincirle bağlanmış. Biliyorsunuz yanı başınızda olan işler bunlar. Böyle hiç görmemiş duymamış gibi bakmayın. Biz AK Parti olarak gelir gelmez dedik ki önce hak diyeceğiz, insan diyeceğiz, insan hakkı diyeceğiz. Ne yapacağız? Engellilerimizle ilgili kanun çıkarttık. Dedik ki önce bir kanunları olması lazım. Sonra ne yapmamız lazım? Engelli anneye destek olmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Ona engelliye baktığı için, yerinde baktığı için biz maaş ödemeliyiz dedik. Bakım ücreti ödemeliyiz dedik. Sonra ne yaptık? Dedik ki sen bakıyorsun diye, evdesin diye kaygılanma. Şimdi ona emeklilik de getiriyoruz. Ve dedik ki çalışan anneye, evet, Çalışan anneye dedik ki kaygılanma. Sen engelli annesi olarak biz sana 5 yıl erkenden emeklilik hakkı veriyoruz dedik. Bunun gibi binlerce hizmet. Bırakın onu, işte burada engelli bir milletvekili olarak karşınızda, daha önce de bakan yardımcılığı yaptım. Huzurunuzda size hitap edebiliyorum. Bu sizin eseriniz. Bu hizmetlerin kahramanı sizsiniz, siz. Siz yaptınız bunu. Kadınlar yaptınız. Kendinizi alkışlayın. Bu kahramanlar sizsiniz. Daha bunun gibi birçok konu. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, nice nice 53'ler, 71'ler, Cumhurbaşkanımızın ferasetiyle, mazlum coğrafyanın da kader kardeşliğiyle sizler daha önceki kadın kollarımızın isimlerini hatırlayayım diye yazdım. Çünkü biz bayrak teslimi yaparken bile, yeniden bayrağı devralarken bile eski yeni diye bir şey yok bizde. Önceki diye bir hitap kullanıyoruz. Ben buradan ayrılmadan önce yapılacak hizmetler, birlik ve beraberliğimiz konusunda birçok arkadaşımız çok şey söyledi ama geçmişte yad etmeden geçmek istemiyorum. Çok değerli önceki dönem Bayburt İl Kadın Kolları Başkanlarımız Esma Okumuş, bir alkış ona alalım. Meryem Kılıç, Müge Köse, Susam Kaban ve Dilek Atamer'e emeklerinden dolayı gerçekten teşekkür ediyoruz. Ve tekrar bayrağı teslim alan Elif Başkanımıza, ekibine, hizmetlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Her biriniz, ailenize selamlarımı iletin. Her birinize emeğinizden, yüreğinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Başkanımızla birlikte yine yeniden Bayburt'u, yani Erzurumlu olarak kıskanmadım değil yani. Biz de birinci olabiliriz arkadaşlar. Biraz bu hakkı bize de verin ya. Hep Bayburt birinci, Bayburt birinci. Nedir bu yani böyle? <laughs> Biz de birinci olmak istiyoruz arkadaşlar. Erzurum olarak ben her birinizi yürekten sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ailenize inşallah 2028'de hakikaten Bayburt olarak birinci olursunuz. Sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Beraberliğimiz, birliğimiz daim olsun. 7. Kadın Kolları olan kongremiz her birimize, ülkemize, milletimize, vatanımıza, Bayburt'tan başta olmak üzere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah'a emanet olun, saygılarımı sunuyorum.